İkinci etkinliğimize geçelim. Soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuz neymiş? Çocuklar nerede oyun alanı bulamıyor? Çocuklar nerede oyun alanı bulamıyordu? Şehirlerde oyun alanı bulamıyor zaten. Şiirimiz neydi? Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterdi. Kentler, şehirler aynı anlama geliyor. Biz de eş anlamlısını yani şehri kullandık. Şehirlerde oyun alanı bulamıyorlar. İkinci soru. Çocuklar büyüklerden ne istemektedir? Çocuklar ne istiyor? Oyun oynayacak yer istiyorlar şehirde. Kentlerdeki oyun alanları nasıl azalmış? Nasıl azalmıştı? Her yere bina yapıldığı, boş alanlara arabalar park edildiği için azalmış. Dördüncü sorumuza geçelim. Şair istekleri için kimlere sesleniyor? Kimlere sesleniyor? Yetişkinlere sesleniyor.